Merhaba sevgili dostlarım. Fransa'da Öğrenci Annesinin dünyasına ve tabii ki şu an mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, ben malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi birçoğunuz tahmin etmiştir ne yapacağımı. Karnıyarık yapacağım ama bu karnıyarık diğerlerine göre farklı. Çünkü birçok arkadaşım bu karnıyarığın içerisine sarımsak koyuyor. Bizim usulde karnıyarığın içerisine sarımsak girmez. Bunu kullananlara saygı duyuyorum. Herkes kendi bildiği ve öğrendiği gibi yapıyor. Ama sarımsak bizde İmam bayıldı, zeytinyağlı imam bayıldının içerisine girer ve oldukça da çok leziz bir tat katar yemeğimize. Hemen ben malzemelerimi veriyorum. İyi seyirler diliyorum. Burada biz iki kişi olduğumuz için fazla değil, işte üçer üçer patlıcan aşağı yukarı bir kilogram veremeyeceğim. İki tane soğanım var. Burada e, karabiber, tuz. Eğer karabiberi taze çekme imkanınız varsa ayrıca bir nefaset katıyor. Yarım badem az e, maydanozum var. Üç tane domates, dört tane de ince kıl biber. Acı buldum Türk marketinde. Acayip mutlu oldum, anlatamam size. Bunun yanı sıra da ben daha önce hafif kavurdum. Şimdi işlem yaparken göstereceğim. iki yüz elli üç yüz grama yakında kıymam var. Ben kıymayı önce çok az, nasıl söylesem size, şöyle e, yarım çay bardağından biraz daha az. Tabii etin e, gramına göre değişiyor bu. Önce suyun içerisinde biraz pişiririm. Ondan sonra e, soğanımı koyarım. Gördüğünüz gibi bunları da böyle alacalı bir şekilde soydum, hazırladım. E, şimdi kızartacağız. Dediğim gibi daha önce şöyle hafif suyun içerisinde çıtır çıtır edinceye kadar pişirdiğim kıymamın içerisine soğanımızı ekliyorum. Bir servis kaşığı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Şimdi bu soğanlar kendisini bıraktı. İçerisine doğramış olduğumuz yeşil biberimi. Biz acı seviyoruz. Ee, üç tane falan koydum. Ama siz acı tatlı oranınızı lütfen kendiniz ayarlayın. Biraz da bu yeşil biberiyle döndükten sonra domatesimizi ekleyeceğiz. Hafif böyle yeşil biber kendisini bırakacak. Ama çok nefis bir iç oluyor. Tavsiye ederim. Kesinlikle. Domatesleri de alabiliriz içine. Şöyle. Şimdi karabiber ve tuzumu ekliyorum.
Olmak üzere bir şey atlamışım. Çok da önemli bir şey. Onu hemen söylüyorum. Bir tepeleme yemek kaşığı dolusu biber salçası. Bu çok önemli. Salçamızın kokusu çıkıncaya kadar kavurmamız yeterli olacaktır. İçimiz oldu. Gayet güzel. Şimdi indirmeye yakın maydanozlarını ekliyoruz. Ben şu an altını kapatıyorum ve maydanozumu ekliyorum. Altını kapattıktan sonra içinin sıcaklığıyla bir çevireceğiz maydanozlarımızı. İçimiz oldu. Bu şimdi yan tarafta dinlensin. Hemen patlıcanlarımızı kızartmaya geçelim. Patlıcanlarımızı yıkadıktan sonra bir güzel kuruladım. Çünkü acayip patlama yapabiliyor. Yine de çok dikkat etmek lazım. Hatta şunu ben üzerine şu şekilde koymak istiyorum. İşimi garantiye almak istiyorum. Evet sevgili dostlar, kızartmış olduğum patlıcanları şöyle e, zaten kızartmadan önce üzerinden bir çizik atmıştım. Oradan böyle kaşıkla şu şekilde yapa yapa genişlettim. Şimdi bunun üzerine biraz tuz, çok az, patlıcanların iç göbeğine kıymamızı doldurmaya başlıyoruz. Bu arada ben fırınımı çalıştırdım. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza süreceğim. Daha sonra üzerine salçalı suyumuzu hazırlayacağım. Ben hepsini içerisine alayım. Ondan sonra yerleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi domateslerimizi. Şimdi içerisine salçalı suyumuzu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı tatlı ve acı biber salçam vardı. Onu kullanmayı tercih ettim. İsteyen domates salçası aslında ben çok tercih etmiyorum. Çünkü hafif böyle ekşimtırak bir tat veriyor. E, elinizde varsa tercih meselesi. Biber e, salçasını daha çok tercih ediyorum. Size kalmış bir şey artık. Bir su bardağı civarı suyum var. Çok böyle üzerine geçmeyecek su. Bir kenardan bunu şimdi akıtacağız. Bunun fırın lezzetini alsın diye üzeri de biraz kızardığı zaman çok daha nefis oluyor. Onun için kontrollü bir şekilde başında duracağız. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii üzerindeki biber ve domates yanmaması için alüminyum folyoyla o pişerken ben bunun yanına ne yakışır sevgili dostlar? Pirinç pilavı.
Bir güzel pirincimizi kavurduk. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Ben tamamıyla göz kararı yapıyorum. Çok hafif üzerine çıktığı vakit su vermeyi kesiyorum ve sıcak su olduğu için de hemen altını kısıyorum. En kısık ateşte açılıncaya kadar bekleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, karnıyarığımız fırından çıktı. Daha çok sıcak, pilavımız da oldu. Ben şimdi servise geçiyorum. Görüşmek üzere. Deneyecek olan dostlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.